Gel dön dön gel.
Evet, içeriye doğru ilerleyebilirsiniz. İçeriye doğru.
Gel.
Evet, bizim grup tamam galiba. Burası Azizler Evi milattan sonra 4. yüzyılda inşa edildi. İlk inşa edildiği zaman burası bir tıp merkeziydi. Burada ilaç üretiyorlardı. Tıpta, eczacılıkta sürekli yılan figürleri görüyoruz. Burada da aynı şekilde. Sol taraftaki figürde iki tane yılan bir tane vazonun içine başlarını sokmuş. Zehir diyorlar. Zehir ise panzehiri temsil ediyor. Orada dikkat ederseniz vazonun yanında üzümler var. Üzüm şarabı temsil ediyor. Şarap bizde köklü bir içecek ve eskiden yaralar için, kan dolaşımı için de şifacılıkta kullanılıyordu. 13. yüzyılda ise bu manastır patrikhane olduğu dönemde bu bölüm bir mezar odası olarak kullanmayı başladı. Burada 7 tane de mezar bulunuyor. Bu 7 mezarın içinde toplam 152 din adamı oturur vaziyette defnedildi. Baştaki 3 mezar Patrik mezarı. Patrik din lideri oluyor ve Patrikhane 33'te Suriye'ye taşındığı için artık baştaki 3 mezara Patrik defnedilmiyor. Diğer 4 mezar metropolit. Metropolit Patrin iki rütbe altında oluyor, bölgesel lider ve bunlar halen aktif olarak kullanılıyorlar. En son 1969'da Mor Filiksinos Sanna Dölebani mezarı defnedildi ve günümüzde vefat eden metropolit olursa tekrardan en eski mezar açılacak, o da bu oluyor. Mezar açılacağı zaman taşlar kırılıyor, taşlar sökülüyor, içi küçük bir oda gibi. İçinde taştan bir sandalye var. O sandalyenin üzerindeki eski kemikleri mezarın bir köşesine koyuyorlar ve buraya ayin kıyafetleriyle başka bir metropolit oturtuyorlar. Doğuya bakacak şekilde. İsa Mesih'in tekrar kıyamet günde doğudan geleceğine inandığımız için onu hazır vaziyette saygıyla bekliyorlar karşılamak için. Bu sistem sadece Süryani Ortodokslarda, din adamlarda geçerli. Normal halk ise yatay bir şekilde. Eski bir gelenek aslında oturur vaziyette defnetmek. Gelenek olduğu için çok sayıda din adamı yatarak da defnedilmeyi vasiyet edebiliyorlar. Taşların siyahlığı ise Timur Ankara Savaşı'ndan önce 1398 yılında Mardin'e geldiği zaman manastıra geliyor, din adamlarını katlediyor, değerli eşyaları yanına alıyor ve geriye kalan her şeyi yakıyor. Bu siyahlıklar o döneme ait ve o dönemde manastırın da büyük bir kısmı yıkılıyor. Yıkılan kısımlar yan taraflar İdari ve yaşam alanı olarak tekrardan inşa ediyorlar. İnşa edilirken burada çok fazla safran bitkisi yetiştiği için ve bazı rivayetlere göre harcın arasında da kullanıldığı için Deyrul Zafaran ismi veriliyor. Deyrul Manastır demek zafaran safran çiçeğinden geliyor. 15. yüzyılda bu isim veriliyor. Kapılar ise üzerlerindeki sarı tonlarındaki işlemeler kündekari teknikle yapıldılar. Çivisiz, tutkalsız ceviz ağacından yaklaşık 500 yıllık tarihe sahipler. Sormak istediğiniz bir şey var mı? Rica ederim. Şimdi içeride biz Patrik mezarını gördük. En üst düzey din adamı Patrik'tir aslında. Onun bir alt rütbesi Katolikus, Latin diliyle kardinal oluyor. Katolik Kilisesi'nde çok sayıda kardinal oluyor ve Papa onlardan seçiliyor. Bizde ise Süryani Ortodokslar bir tane kardinal yani Katolikus oluyor. O da Hindistan'da, onun için burada mezarı yok. Onun bir alt rütbesi metropolit oluyor. Ve manastır deyince akla gelen aslında rahipler. Ve şu yan tarafta Rahip Cebrail mezar taşı var. Yerinde iki tane taş var. Geniş bir alan, içinde yüzlerce rahip var. Son rahip 85'te defnedildi. Sormak istediğiniz bir şey var mı? Tapınağa geçiyoruz. Buyurun.
Buradaki en yüksek rütbe kim şu anda?
Şu an metropolit var, bölgesel lider.